Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden yeni görüntüler geldi. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel 2014'te Kiraz Mevsimi'nde oynarken aşk yaşamaya başlamıştı. İlişkilerine bir kez mola veren sevgililerin beraberliği evliliğe doğru gidiyor. Serkan Çayoğlu önceki gün Instagram'da Özge Gürel ile bir fotoğrafını paylaştı. Özge Gürel altına aşırı seviyorum sizi Serkan Beyciğim, öyle böyle değil yazdı. Gürel'in paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun birbirinden renkli yepyeni görüntülerini bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videomu beğeniyorsunuzdur. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.